Benim adım Alper, 21 yaşındayım. Şu anda aktif olarak ticaretle uğraşıyorum. Bir gün otururken aklıma bir anda Yeşilay geldi. Gönüllülük faaliyetlerine katılabileceğim ve insanlara bir şekilde faydama dokunabileceğini düşündüm. Ve kendimi Yeşilay'ın sitesine girmişken buldum ve birkaç projesine denk geldim ve başvurmamla başladı her şey. Bir gün çocuklara yardım edebileceğim bir projenin içine girmiştim. Bu içine girdiğim projede bir tane çocuk hiçbir şekilde ona yardım edebileceğimi düşünmememe rağmen yanıma gelip teşekkür ettiğini söyledi. Ben de neden olduğunu söyledim. Dedi ki çok teşekkür ederim, siz çok iyi bir insanlarsınız vesaire gibisinden bir şey söyledi. Yani gerçekten bu çocuktan böyle bir iltifatı duymak yani gerçekten beni bir insan olarak çok yüceltti mesela. Çok etkilemişti beni. Çok güzel bir anımdır mesela. Kendimi daha çok erdemli ve özerk bir birey olarak yetiştirmemden istememden dolayı Yeşilay gibi bir şeyi görmek, insanları işine girdiğinde, çok fazla bir insan içine girdiğinde ve onların da senin gibi olduğunu gördüğün zaman fark ediyorsun ki kendini çok özgüvenli ve çok erdemli bir birey haline getirebiliyorsun bir süre sonrasında. Kendime bu konuda özgüven kattığını ve daha çok bu şekilde arayışa çıktığımda kendimi en azından kendim gibi olan insanlara fark edebileceğimi öğrendim. Yeşilay'ın özellikle bağımlılık üzerine çok büyük faydaları olduğunu düşünüyorum. Yani bağımlı olan herhangi bir bireyin bir şekilde arayışa çıktığında ben bağımlıyım ama ne çözmem gerekiyor dediğinde Yeşilay'ın buna çözüm bulabileceğini düşünüyorum şahsen. Özellikle topluma fayda sağladığında her ne kadar kendimin bir şekilde fayda sağlayabileceğini düşünsen de çok fazla insanla beraber geldiğinde kendimi çok bir şekilde erdemli hissediyorum örneğin. Diğer toplum üyelerinin de bunu hissedebileceğini düşünüyorum ve bu şekilde herkese öneriyorum. Bağımlılığın temeline indiğimizde başlangıçta alışkanlık olarak başlayıp bir kereden bir şey olmaz deyip sonrasında gerçekten çok kötü boyutlara dönüşebilen ve insanların gerçekten hayatlarının yönlerini hiç beklemediği yönlere değiştirebilecek bir şey olarak düşünüyorum. Her şekilde bir bağımlılık çözülebileceğini düşünüyorum. Yani çözülmeyecek bir bağımlılığın olmadığını düşünüyorum ve her şeyin bir özgüvenle beraber devam edebileceğini düşünüyorum bağımlılık konusunda. Bir gün beklenmediğim bir günde telefonum çaldı. Telefonum çaldığında kendilerinin Yeşilay'dan aradıklarını ve Yeşilay'daki böyle bir projenin olduğunu ve Hatay'a gitmem gerektiği söylendi. Ben de tabii dedim. Yani çok beklediğim bir andı. Basamla çalışırken bir gün telefonum çalınca tabii ki. Sonra bir anda kendimi Hatay'a giderken buldum. Hatay'a gidince insanların benim gibi olduğunu gördüm yani. Her yerden geliyorlardı. Biri Isparta'dan geliyordu, biri Erzurum'dan geliyordu, biri benim gibi İstanbul'dan geliyordu vesaire. Sonrasında oraya gittiğimde çocuklara yardım edebileceğimi fark ettim. Çocukların orada Hatay'da depremden etkilendiğini ve depremzede olarak adlandırdığımız çocukların da insan olduğunu fark ettim.
Sonrasında oraya gittiğimde insanların küçük küçük hayatlarına dokunmaya başlayınca ve sonrasında hiç beklemediğimiz yerlerden örnek veriyorum. 5-6 yaşında bir çocuğu hiç beklemezsin ki 20-25 yaşında yanına gelip bir şekilde senin faydasını dokunduğundan sonra sen o gün oradaydın, teşekkür ederim deyip gelebileceği bir hayatta küçücük bir dünyada yaşıyoruz. Bu gibi bir şeyi karşıma çıkabilmesi ve insanların hayatlarına dokunabilmeyi düşünmek çok büyük derinden etkileyen bir süreçti. Bu projede beni bu şekilde etkiledi. Bir görüp gelsinler derim. Yani geldiğinde Yeşilay'ın olduğunu ve Yeşilay'ın böyle projelerin olduğunu görmelerini isterim şahsen. Benim gibi ticaretle uğraşan ve yani her yerden bir zaman çıkartmaya çalışıp zaman bulamayan insanlar için özellikle buraya geldiklerinde çok güzel şeyler bulacağını düşünüyorum şahsen. Her ne kadar zamanları olmadığını düşünseler de aralarından birkaç gün çıkartıp belki de hayatlarının yönünü değiştirebileceklerini düşünüyorum. Gelmelerini öneriyorum şahsen.